Toplumcu Demokrasi Partisi Genel Başkanı Cemal Özyiğit, Yenierenköy Belediyesi'nin de birçok belediye gibi hatalı ve popülist yönetim anlayışı nedeniyle batağa sürüklendiğini, bunun sonucunda da hem çalışanların hem de halkın büyük mağduriyete uğratıldığını kaydetti. T D P'den yapılan yazılı açıklamaya göre Özyiğit, sorunun çözümü konusunda hükümete büyük sorumluluk düştüğünü, ancak karşılıklı kabul edilebilir bir çözümün ortaya çıkması konusunda hükümetin gerekli iradeyi gösteremediğini savundu. T D P Genel Başkanı Cemal Özyiğit, Yenierenköy çalışanları tarafından meclis önünde kurulan çadırı ziyaret ederek çalışanlar ve Belediye Emekçileri Sendikası Başkanı Ulus Arpalıklı ile görüştü. Özyiğit burada yaptığı konuşmada yılların hatalı yönetimleri nedeniyle belediyede gelir gider dengesinin bozulduğunu, belediye kaynaklarının tüketildiğini ve sürecin en sonunda tıkanma noktasına geldiğini ifade etti. Yaratılan bu kaos nedeniyle tıpkı iki üç yıl önce Lefkoşa Türk Belediyesi'nde olduğu gibi çalışanlarla halkın mağdur edildiğini belirten Özyiğit, çalışanların aylardır maaş, halkınsa hizmet alamadığını, geçmiş yıllarda Lefkoşa'da yaşanan çöp dağlarının benzerinin şimdi de bölgede yaşanmakta olduğunu kaydetti.